Selam arkadaşlar. Bu videoda fonksiyonlarda tanım, değer ve görüntü kümesinden bahsedeceğiz. Bu kısmın kalıcı olması için çocuk anne ilişkisine benzeteceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle fonksiyonun güncel yaşamda her yerde yanımızda olduğunu biliyoruz artık. Hemen dönelim. Fonksiyon nasıl olacak, nasıl tanımlanacak bir belli edelim. Bir A kümemiz var arkadaşlar. A kümemizi de nedir? Bağımsız değişkenlerimiz var. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Bağımsız değişkenlerin hepsini sonuca ulaştıracak bir işlem grubu yaratıyorum. Bu matematiksel işlem grubu sayesinde ne oluyor? Bu A kümesinden aldığım her ifade B kümesinde bir değere ulaşıyor. K'ya ulaştı, bu L'ye ulaştı, bu ise M'ye ulaştı. Bir tane de N diyelim. Şimdi arkadaşlar, bu işi yapan vatandaş kim? Fonksiyon. Fonksiyonumuz ne yapıyor peki? Fonksiyonumuz A kümesindeki küçük a'yı alıp belli bir işlemden geçirip K'ya ulaştırıyor. Gene aynı fonksiyonun B kümesi, B'yi alıp A kümesinden küçük B'yi alıp L'ye ulaştırıyor. Ve bizim fonksiyonumuz küçük C'yi de alıp B kümesindeki M'ye ulaştırıyor. Şimdi arkadaşlar burada fonksiyonumuzun aldığı o bağımsız değişkenlerin bulunduğu kümeye biz tanım kümesi adını veriyoruz. Tanım kümesini birçok şeye benzetebiliriz. Mesela bir madene benzetebiliriz. Sevgili madenimizde altın, bakır, kobalt çıksın. Ve bu altın madeninden aldığımız altını işleyip kolye yapmışız. İşte bakırı işleyip tel tarzında bir şey yapmışız. Kobaltı işleyip ona uygun bir M gibi bir sonuca ulaştırmışız. Şimdi demek ki tanım kümemizi bir madene benzetebiliriz. Madendeki tüm elementlerin işlenmesi lazım ki madenimiz nedir? Kazançlı bir maden olsun, işlevsel olsun. Neyimiz? Makinamız da işlevsel olsun. Şimdi fonksiyonumuz o yüzden madendeki tüm elementleri işleyecek ya da değerli cevheri işleyecek şekilde bir makine. Kim? Fonksiyon. Fonksiyonumuz işte bu altın alıp işlendikten sonra ne yapılacağını anlatan küme ise B kümesi. Bu kümeye ise biz ne ad vereceğiz? Değer kümesi adı vereceğiz.
Şimdi bu değer kümesi içerisindeki sonuca ulaştırıyoruz demiştik. Fakat dikkat ediyorsanız B kümesinde nedir? Boşta da bir eleman kalmış. Kalabilir mi? Kalır. Şimdi burada A kümesini ben size yazın dersem ki bunun adı ne olacak? Tanım kümesi olacak. Tanım kümesi kim bu? A kümesi. Peki A kümesi neyden oluşuyor? A'dan, B'den ve C'den. Şimdi değer kümesi diyorum. Buna çözüm kümesi de diyebiliriz. Değer kümesi arkadaşlar kimdir? B'dir. Ve buradaki B kümesi kimden oluşuyor? K, L, M ve N. Şimdi burada yeni bir kavram çıkacak. Tamam, birincisi tanım kümesi, ikincisi değer kümesi. Fakat bir tane daha yazacağım ki buna ne ad vereceğim? Görüntü kümesi. Görüntü kümesi F A'ların kümesi diye olarak adlandırılır. Yani fonksiyonun A'dan aldıklarını götürdüğü değerler ki bunlar kimlerdir? Sadece K, sadece L ve sadece M. Yani A'dakilerin görüntüleri diye düşünebiliriz. Gösterim taşıyına dikkat edelim arkadaşlar. F A ile gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki önemli noktaları tekrarlayalım. Tanım kümesindeki her eleman değer kümesine ulaşmak zorunda. Bu birinci kural. Fakat burada artı bir kural daha var. O kuralda ne? Tanım kümesinden aldığım her eleman sadece bir tane görüntüye ulaşacak. Yani B kümesindeki sadece tek bir eleman ulaşacak. İki görüntüsü olamaz. Yani iki değere gidemez. Şimdi bu kavramı daha akılda kalıcı kılmak için şöyle söyleyeceğiz. Şu tanım kümesini biz çocuklar olarak adlandıracağız. Diğer taraf ise anneler diye adlandıracağız. Bakın, tanım kümesinde çocuklar olduğuna göre bu çocukların her birinin bir biyolojik annesi vardır. Bu anneler nerede? B kümesinde. İşte A'nın annesi kimmiş? K. B'nin annesi kimmiş? L. C'nin annesi kimmiş? M. Herkesin annesi var, dikkat ediyorsunuz. Peki anneler kümesinde bir de boşta eleman var. N. Demek ki o henüz anne değil. O zaman B kümesinde bulunabilir mi? Bulunabilir. Bir anne adayı ama bizim annelerimizden biri değil. Şimdi gelelim olaya. Demek ki her çocuğun bir annesi olmak zorunda. Bu ne demek? Demek ki tanım kümesinden aldığımız her bağımsız değişken değer kümesine ulaşmak zorunda. Yani her çocuğun bir annesi olmak zorunda. İki, tanım kümesinden aldığımız her bağımsız değişken sadece tek bir değere gidecek. Yani sadece bir tane görüntüsü olacak. Bu da ne demek? Çocukların, her çocuğun sadece bir tane biyolojik annesi olabilir. Dolayısıyla bunu bu şekilde akılda tutacağız.
Şimdi bu dediklerimizi tekrar bir kurallayalım. Birinci kuralımız nedir? Tanım kümesindeki her eleman, tanım kümesindeki her eleman ya da her bağımsız değişken diyelim. Bağımsız değişken B'ye ulaşacak. B'ye ulaşacak. Yani görüntüsü olacak. Görüntüsü olacak. İkincisi, tanım kümesindeki her bir eleman, tanım kümesindeki her bir değişken, değişkenin diyelim sadece bir görüntüsü olacak. Görüntüsü olacak. Yani neydi arkadaşlar? Her çocuğun sadece bir tane biyolojik annesi olacak. Peki arkadaşlar, buna örnek verelim birkaç tane, iyice kalıcı olsun. Şimdi hemen bakıyoruz. A'nın, B'nin ve C'nin annelerini tespit etmek için bir makine oluşturuyorum ki bu makineye ne ad veriyorum? Fonksiyon. Şimdi bakalım arkadaşlar, bu fonksiyon ne yapmış? A'nın annesini belirlemiş. Kim? K. B'nin annesini belirlemiş K. C'nin annesini belirlemiş L. Bu bir fonksiyon mudur? Fonksiyondur. Neden? Hiç sorun olmayacak bir durum var. Çünkü fonksiyonumuz her çocuğun annesini tespit etmiş. A'nın annesinin kim olduğunu söylemiş değil mi arkadaşlar? Kim? K'dır. İşte B'nin annesi kimdir? Hemen söylüyor, K'dır. İşte C'nin annesi kimdir? L'dir. Peki iki çocuğun aynı annesi olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla bunda bir sakınca da yok. Öyleyse bu bir fonksiyondur. Ama kalkar da ben şu şekilde yaparsam, sevgili A'nın annesi K, aynı zamanda L, işte B'nin annesi M, C'nin annesi N dersem, tamam, B ile C'de bir sorun yok. B'nin annesinin ne olduğunu tespit ediyor mu bu fonksiyon? Kimdir? M'dir. C'nin annesini de tespit ediyor. N'dir. Fakat arkadaşlar ne oldu? A'nın annesi kimdir? K mıdır? L midir? Bunu tespit edemediğine göre bu ifade ne oldu? Bir fonksiyon olamadı. Ya da başka bir ifade yapalım. A, B, C diyelim. Bu tarafta ise ne olsun? K, L, M, N de olsun. Bakın A'nın annesi tespit edilmiş. B'nin annesi tespit edilmiş. Ama C'nin annesi burada gözüküyor mu? Gözükmüyor. A'nın annesinin hemen K olduğunu söyleyebiliriz. B'nin annesinin M olduğunu söyleyebiliriz. Ama C'nin annesini vermediğine göre bu ifade şöyle deriz. A'dan B'ye bir fonksiyon değildir deriz.
Peki başka bir ifade yazalım arkadaşlar. İşte A, B, C. Diğer tarafta ise K var, L var, M var, N var. Hepsi birlikte kalkmışlar, L'ye gitmişler. Demek ki tüm çocukların annesi kimdir bu durumda? L'dir. Bu mümkün mü? Mümkün. Demek ki L'nin 3 tane çocuğu var ve bu vatandaş nedir? A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyondur. Şimdi arkadaşlar bunları bu şekilde grafik olarak gösterdim. Ama Venn şemasıyla gösterdim ama bir de liste biçiminde göstereyim. Bakın bir ifade verilmiş. A'nın annesi K'dır diyor. A'nın annesi L'dir diyor. B'nin annesi M'dir diyor. C'nin annesi N'dir diyor. Bu durumda buraya baktığımız zaman B'de ve C'de sorun yok. Ama A'nın annesi K mıdır, L midir? Burada bir sıkıntı var. Dolayısıyla şu birincisinin fonksiyon olmadığını buradan bir kez daha tekrarlamış olduk. Şimdi ikincisine bakalım. O A'dan B'ye bir fonksiyon mudur? A'nın annesinin K olduğunu söylüyor. B'nin annesinin M olduğunu söylüyor. Fakat dikkat edin, C'nin annesi ortalıkta yok. Dolayısıyla bu ifadede bir fonksiyon değildir. Venn şemasıyla gösterdiğim adımı liste biçimiyle göstermiş oldum. Ve bu da bir nedir? Fonksiyon değildir. Üçüncüsüne baktığım zaman, üçüncüsünde bana söylediği şey şu. A'nın annesini söylüyorum sana L'dir diyor. B'nin annesini de söylüyorum L'dir diyor. C'nin de annesini söylüyorum L'dir diyor. Dolayısıyla bu ifade bir fonksiyondur. Tekrar uyarılarımızı yapalım. Her çocuğun bir annesi olacak. Yani eğer A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanmışsa A'daki her elemanın B'de bir görüntüsü olmak zorunda. Sonra ne olacak arkadaşlar? Her elemanın, her bağımsız elemanın A'daki bulunan tabii sadece bir tek görüntüsü olacak. Aksi takdirde ne olmaz? Bu ifademiz bir fonksiyon olmaz. Bağıntı olabilirdi. Bağıntıyı da artık yeni müfredatımızda yoktur. Dolayısıyla sadece fonksiyon kısmı ilgilendiriyor bizi. Bu bir fonksiyon olamaz. Şimdi A'dan B'ye tanımlanmış üçüncüsünde dikkat ederseniz her çocuğun annesi var ve anne, hepsinin annesi aynı kişi olabilir. Yani annelerden, yani B kümesinde olan anne adaylarından hiçbiri A kümesinde belirtilenlerin annesi olmayabilirler. Mesela K, A kümesindekilerin elemanı değildir. Annesi değildir. M de değildir, N de değildir. Sadece bir tanesinin hepsinin annesi olması da mümkündür. İleride bu fonksiyonları adlandıracağız. Mesela buna bir sabit fonksiyon adını vereceğiz. Ama bir nedir? Fonksiyondur.
Şimdi burada bakın A kümesini liste biçiminde tekrar göstereyim. A kümesi burada nedir? A, B, C. B kümesini liste biçiminde göstereyim. K, L, M, N. Bir de F, A kümesi göstereyim ki bu kümenin adı ne demekti? Görüntü kümesi demekti. Bakın görüntü kümesi burada sadece nedir? L. Dikkat ederseniz görüntü kümesi nedir? Değer kümesinin arkadaşlar bir alt kümesi olmak zorundadır. Yani gösterecek olursak matematiksel simgelerle de F A alt kümedir B diyebiliriz. Ayrıca şu alt küme kavramında bakın altı eşitlik koyabilirim de koymayabilirim de. Normalde bu ikisi de aynı anlama gelir arkadaşlar. Matematikçiler bu ayrımı yapmamışlardır. Bunların ikisi de hem A kümesi, bakın F A kümesi B kümesine eşit olabilir, eşit olmayabilir de. Her ikisi de aynı anlama gelir. Peki o zaman niye böyle bir farklılık var? İşte matematikçiler kitaplarını hazırlarken ne yapıyor arkadaşlar? Kendisine uygun bir dilde anlatım yaratmak için önce bu işaretin kendisi için ne anlama geleceğini anlatıyor. Mesela eğer böyle bir ayrım yapacaksa, işte B kümesinden farklı bir alt küme kavramı belirtecekse onu belirterek bu işaretin de şu birincisinin o anlama geldiğini vurgulayarak ifade etmişse B'den farklı alt kümesidir diye konuşuruz. Ama belli etmemişse böyle bir ayrımı, kendisine uygun olan bir dil olarak görmemişse bunu, her ikisinin de aynı anlama geldiğini bileceğiz. Kendinize iyi bakın. Keyifle kalın, sağlıkla kalın.